Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Safvetü't Tefasir dersine daha hoş geldiniz. Derslerimize Maide suresi ayet on yedi ile devam ediyoruz. Estaizu billah. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. لَقَدْ كَفَرَ, muhakkak ki andolsun ki küfretmiştir. Öncesinde şurayı okuyalım kıymetli takipçilerimiz. ثُمَّ ذَكَرَ تَعَالَى, sonra Allah-u Teala zikretti. İfratan Nasara, Hristiyanların aşırı gitmesini, Hakka İsa, İsa Aleyhisselam hakkında aşırıya gitmesini zikretti. Haythu, şöyle ki, i'tekadu, o Hristiyanlar inandılar. Uluhiyetehu, İsa Aleyhisselam'ın ilah olduğuna inandılar. İlah olarak onu kabul ettiler. Fekale, Allah Teala da şöyle buyurdu. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا. لَقَدْ كَفَرَ, muhakkak ki andolsun ki kafir oldu, küfret düştü. اَلَّذ۪ينَ, öyle kimseler ki, قَالُوا dediler. اِنَّ اللّٰهَ, muhakkak ki Allah-u Teala, huve, o Allah, el-Mesihu İbnu Meryem. Meryem'in oğlu Mesih yani İsa Aleyhisselam ilahtır dediler. Ey yani cealuhu, o İsa Aleyhisselam'ı kabul ettiler. İlahen, ilah olarak kabul ettiler. Ve hum, onlar firkatun minen nesara, Hristiyanlardan bir fırkadır. Çünkü İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu düşünenler de var. Allah'a ortak olarak değişik fırkaları var Hristiyanların. Ze'amu, bu fırka zannetti. Onlar zannettiler. Ennallâhe, muhakkak Allah-u Teala halle, hulul etti, geçti. Fi İsa, İsa Aleyhisselam'a geçti. Allah İsa Aleyhisselam'ın içine girdi, dahil oldu diye düşündüler. Ve lihâzâ, bundan dolayı necidu, buluruz, görürüz. Fi kütübihim, onların kitaplarında görürüz. Neyi? Ve câ'er Rabbu, Rab geldi, Yesu'u. O Rab da kimdir? Yesu'u, Yesu'dur. Yesu bugün e, Batılılar tarafından Jesus diye isimlendirilen e, İsa Aleyhisselam, Yesu diye bilinen Rab geldi diye kitaplarında geçer. Ve emsalehu, ve buna benzer ibareler, cümleler onların kitaplarında görürüz. Yani İsa Rab diye anarlar İsa Aleyhisselam'ı. Haşa. Ve Yesu'u, Yesu kimdir? İndehum, onların kat, onlara göre ve o İsa, İsa Aleyhisselam'dır. Kul, ey Habibim de ki, femen, kim, yemliku, güç yetirecek, karşı gelecek, minallahi Allahu Teala'ya karşı şeyen bir şeyi. Allah'a karşı kim bir şeye sahip olabilir? İn şayet erade isterse Allahu Teala en yuhlike helak etmeyi, zarar vermeyi kime? El Mesih ibne Meryem. Meryem'in oğlu Mesih'e zarar vermeyi, onu helak etmeyi dilerse ve ummehu ve onun annesine ve men fil ardi cemi'an ve yerde bulunan her şeye Allah zarar vermek istese, İsa'ya, annesine ve yerdeki bulunan her şeye Allah zarar vermek istese Allah'a kim engel olabilir? Böyle de mana verebiliriz. Femen yemliku minallahi şey'en, Allah'a kim engel olabilir? Ey yani kul ey Habibim lehum onlara ya Muhammedu ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara de ki lekad kezibtum andolsun ki siz yalan söylediniz. Femen kim ellezî yestati'u güç yetirecek en yedfa'a def etmeyi azaballahi Allah'ın azabını def etmeye kim güç yetirecek? Femen burada men soru edatı, mübteda ellezî onun haberi veya men muahhar mukaddem haber ellezî muahhar mübteda olarak da, olarak da takdir edebiliriz. Allah'ın azabını kim engelleyebilir? Lev şayet erade isterse en yuhlike helak etmeyi el mesiha Mesih'i ve ümmehu annesini ve ehlel ardı ve e, yer ahalisini dünyadaki bütün herkesi cemiyen toptan helak etmek istese Allah'a kim engel olabilir? Fe İsa Fe İsa İsa aleyhisselam abdun bir kuldur. Makhurun kahredilmiş. Yani insanlar tarafından zulmedilmiş kendisine bir kuldur. Kabilun kabul edendir. Lil fenai yok olmayı kabul eden, yok olmaya mahkum olan bir kuldur İsa aleyhisselam. Kesairil mahlukati diğer bütün mahlukat gibi yok olmaya mahkum olan, mecbur olan bir kuldur. Allah'a göre kıyasladığınızda ilahlık vasfı yoktur yani. Ve men kâne kezâlike her kim böyle olursa ve men her kim kâne kezâlike bu şekilde olursa fehuve o kişi bi muazzelin azledilmiş olur. Anil uluhiyeti, ilahlıktan azledilmiş olur. Yani ilahlığı, ilahlık vasfına sahip olamaz. وَلَوْ كَانَ ilahen, şayet İsa Aleyhisselam ilah olsaydı لَقَدِرَ güç yetirirdi. Ala tahlisi nefsihi, nefsini kurtarmaya güç yetirirdi. Ala tahlisi nefsihi, nefsini kurtarmaya güç yetirirdi. Minel mevti, ölümden. Önce kendisini kurtarırdı. Velillahi mulkus semavati vel ard. Velillahi ve Allah'a aittir. Mulkus semavati vel ardi ve ma beynehuma. Göklerin, yeryüzünün ve onların arasındaki her şeyin mülkiyeti Allah'a aittir. Hiç kimse ebedi sahip değildir. Ey yani minel huluki vel acaibi, yaratılmışlardan ve mucizevi şeylerden, insanların hoşuna giden, acayibine giden şeylerin hepsi Allah'a aittir. Yahluku, Allah-u Teala yaratır. Ma yeşâ'u, dilediğini. Ey yani ve o Allah-u Teala kadirun, güç yetirendir, gücü yetendir. Ala en yahluka, yaratmaya, ma öyle bir şeyi ki yuridu istiyor. Dilediğini yaratmaya kadir olandır Allah-u Teala. Ve lizalike, işte bundan dolayı halaka yarattı İsa, İsa Aleyhisselam'ı min gayri ebin, babasız yarattı İsa Aleyhisselam'ı. Halbuki e, dünyevi şartlarda böyle bir şey mümkün değil. Ama Allah-u Teala dilediğinde dilediğini istediği gibi yaratır. Vallahu Allah-u Teala ala kulli şeyin, her şeye kadirun, gücü yetendir. Ey yani la yu'cizuhu, onu aciz bırakamaz Allah-u Teala'yı. Şeyun, hiçbir şey Allah-u Teala'yı aciz bırakamaz. Bir şeyi yaratmak istediğinde ona hiçbir şey engel olamaz. Kıymetli takipçilerimiz, bu dersimizde buraya kadar. Derslerimizi, videolarımızı faydalı buluyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de bu dersleri Kur'an-ı Kerim'i anlamak isteyen, tefsirle ilgilenen bütün e, ilim taliplerimize ulaştırmanızı sizlerden bekliyoruz. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hepinize alemin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.